Herkese merhaba. Bugün zihnimizi, zihnimizin yaydığı frekanslar, titreşimler, niyetler ve zihnimize, belleğimize yapılan saldırılardan bahsedeceğiz. Zihnimiz bir tür misafirhane gibidir. Hayat boyu meydana gelen iç ve dış tesirlere ev sahipliği yapar durur. Bu tesirlerin en önemlisi de irade dışı meydana gelen iç fısıltılardan oluşmaktadır. Bu fısıltıların bir kısmı iyi huylu, bir kısmı da kötü huyludur. Bu durumda ev sahibine düşen ise iyileri ağırlayıp kötüleri uğurlamaktır. Zihnimiz, düşünce ve eylemlerimizi şekillendiren bazı iç fısıltıların adeta harman olduğu bir alandır. Pek de isteğimize bağlı olmayan bu seslere hatır adı verilir. Hatıra kelimesi de buradan gelmektedir. Fakat Türkçe'de hatıra kelimesi buradaki anlamda kullanılmaz. İç konuşmaların gelmesi bir sözün düşüncenin zihinde harekete geçmesidir. İkincisi buna karşılık bir meyil olması, heyecan duyup rağbet edilmesidir. Üçüncüsü kalbin, zihnin ve düşüncenin bu işi yapma üzerine hükmetmesi, yani son kararını vermesidir. Dördüncüsü ise azmetmek. Ameli hayata geçirmek için zihnen, kalben niyet etmektir. Hatıralar yani vesveseler iç dünyamızda etkili telkin unsurlar, unsurlarıdır ve iradeyi yönlendirme gücüne sahip. Birçok hareketimiz zihnimizde doğan bu sesin somutlaşmış halidir. Denilir ki her iç ses karşılık gördüğü nispette arzuya dönüşür. Arzu azmi, azim niyeti, niyetse azaları harekete geçirir. Hayat gördüğünüz gibi mi yoksa hissettiğiniz gibi mi? Gerçek ne olursa olsun insanın buna zihniyle müdahale ettiği bir gerçektir. İnsan hayatı algılarken yaşadığı olayları, çevresindeki insanları anlamaya çalışırken, var olmaya çalışırken birçok yanılgıya düşebiliyor. Bilinç altında birçok kayıt vardır. Değersizlik, yetersizlik, sevgisizlik, güvensizlik gibi daha çok şeyler sıralayabiliriz. Bilinç altındaki birçok kayıt farkında olunmadığında zihnimizi ve düşüncelerimizi çepeçevre saran vesveseler haline dönüşür. Düşünce belleğin hafızanın bir yanıtı, bir tepkimesidir demiştik. Peki zihin nedir? Zihnimiz de bilinç akışının kendisidir. Düşünmek belleği, zihinse bilincin akışını temsil ediyordu. Zihin algısı nedir? Algı beş duyu organı tarafından kavranabilen gerçeklerin zihin tarafından idrak edilmesi ve kullanılması, yorumlanması demektir.
Örneğin masanın üstünde bir elmanın olduğunu anlamak için öncelikle o elmanın görülmesi gerekir. Bunun sonucunda o nesne algılanır. Zihin yoluyla biraz daha farklı, doğrudan algılanan şeyler ise rüyalar, hatıralar ve kavramlardır. Bir insan beyin gücünü nasıl kullanır? Bir şeyi araştırırken ilk olarak kitapları karıştırarak, e, beyne iyi gelen besinleri tüketerek, sağlıklı bir uyku düzeni yaratarak, aynı anda tek bir işe odaklanarak beyin gücünü doğru yönde kullanmaya destek verilebilir. Beyin gücü ile neler yapılabilir? Düşünce gücü ile her şeyi değiştirebileceğimiz söylenir. Ne zaman bir deneyim yaşasak, karşılık gelen nöronlar aktive olur. Her etkinleştirildiklerinde önem sırasına göre biraz daha yükselirler. Yükselirler kelimesi başka bir manada da düşünürsek, insanın da mertebesinde bu yolla yükselebileceğidir. Zihnin bilinci ve bilinçaltı olarak ikiye bölelim. Çünkü her ikisinde de niyet saklıdır. Vesveseyi ve ihlası düşünsel, sözsel ve titreşimsel olarak ele alırsak, yarattığı etkiyi, bu kitabın yazarı Japon araştırmacı yazar Masaru Emoto'nun yapmış olduğu deneyler ile de anlatmaya çalışalım. Deneylerinde suya verilen olumlu ve olumsuz mesajların birkaç haftalık süre içerisinde telkin öncesi ve sonrası olarak güçlü mikroskoplar altında suyun kristallerinin fotoğrafları çekilmiştir. Bu deney suyun bilincinin olduğunu ya da titreşimsel bir bilince sahip olduğunu, yaratılıştan sırlar taşıdığını düşündürmektedir. İnsan bilincinin, zihninin suyun moleküler yapısı üzerinde etkisi olduğunu savunan Masaru Emoto'nun yaptığı deneyler büyük bir ilgi görmüştür. İnsan vücudunun yüzde sekseninde su olduğu düşünüldüğünde Masaru Emoto'nun yapmış olduğu deneyin insan vücudu üzerinde doğuracağı etkiyi düşünmek, anlamak, niyet ve sözlerimizin gücü hakkında bilimsel bir çalışma olmuştur aslında. Ayrıca az önce anlattığım beyin gücü ve düşünce gücü ile de bir bağlantı kurabiliriz. Bu deney, Düşüncenin Yapısı adlı videomuzda plasentadan alınan hücrelerin düşünceye karşı verdiği tepkilere benzeyen farklı bir deney olmuştur aslında. İnsan vücudundaki hücrelerin ömürleri birkaç saatten tutun da birkaç yıla kadar sürmektedir. Her yeni doğan hücrenin süreç içerisinde kişinin hem psikolojik hem biyolojik durumuyla ilişkili olduğu bilinmektedir. Bu sebeple hayatın bir düzene sokulması, doğacak olan yeni hücrelerin güler yüzlü doğmalarını sağlayabiliriz. Asık suratlı doğacak olan hücreler elbette kişinin yüzünde belli olacaktır. Bu yüzden ölen her hücrenin yerini yeni doğan mutlu hücrelerin doldurması için vesveseden uzak, ihlas ile yaşamak bizlere nasip olsun. Farkında olmasak da her gün yeni doğumlar yapıyoruz bu anlamda. Her gün yeniden doğmanın adı bu olsa gerek. Çıplak gözle göremediğimiz yaratılışın en küçük organizasyonlarının ilahi olan duyma, anlama ve tepki verme yeteneğiyle varlığımızın bütününü tamamlayan o ilahi parçalar olduğunu unutmayalım.
Günümüz zihin oyunlarından ve saldırılarından en önemlilerden biriyle devam edelim. Bilgiyi sanal ortamda arayanlar için uzaktan zihin kontrolü konusu internette bir şeyler araştırılırken doğru olmayan bilgi kaynaklarının akıl sağlığı açısından çok tehlikeli olduğu görülmektedir. İnternet denilen sanal ortamdaki sanal canavarlar insanları tuzağa düşürmekte ve akıl sağlığı ile oynamak için saldırmakta ve suça teşvik etmektedirler. Gelişen çağda doymak bilmeyen doyumsuz nesillerin nasıl hızlı bir şekilde ortaya çıktıklarını bilinmektedir. Sanal ortamda zihinleri esir alınan yeni kuşaklar yaratılıyor. Farkında olmadan sanal ortamın verdikleriyle geliştiklerini düşünerek kendilerinde oluşması gereken yeteneklerin de yavaş yavaş yok olmasını fark edemiyorlar. Birlikte bir deney yapalım isterseniz. Bunun için uzun bir zaman cep telefonuyla zaman geçiren bir kişinin telefonu elinden bıraktıktan sonraki ilk dakikasını gözlemleyelim. Dijital ve hipnoz olmuş bakışları göreceksiniz orada. Teknolojik kullanımdaki alışkanlıklar vazgeçilmez bir tutkuya dönüşmüş ve akıllı makinelerin esiri olmanın önüne toplumsal olarak geçilememiştir. Örneğin iki hafta boyunca tüm akıllı mobil telefonların milyonlarca insan bunalıma girip ruh halleri bozulacaktır. Zihin kontrolü mü? İşte alın size zihin kontrolü. Artık insanların ikinci bir zihni var. Bütün kayıtları tutan ellerindeki telefon ve onun bağlı olduğu kaynaklar. İnsanoğlu kendi zihnini ikinci sanal bir zihin ile yönetmemeli ve android bir insan modeli olmaktan uzak durmalıdır. Teknoloji haddini aşmadan insanoğlu kendi haddini bilmelidir. Televizyon seyretmenin zihne olan zararlarını hafife almamak gerekiyor. Günümüzde birçok insan televizyona sahiptir ve birçok insan ortalama birkaç saatten fazla zamanı televizyon başında geçirmektedir. Peki televizyon iletişimini doğru kullanarak mı geçirmektedirler? Cevabı tabii ki hayır. Birçok T V programı insanların sadece hoş vakit geçirmeleri için tasarlanmış oldu olup insanları farkında olmadan hantallığa ve zayıf bir beyne iten otomatik makineler haline gelmektedir. Boş bir kutuya bakarak zamanımızın çoğunu T V başında geçirmek stres atmaktan çok stres yaratmaya yöneliktir aslında. Televizyon kanallarında izlenenlerin neredeyse hepsi zihinleri etkilemeye yönelik hale gelen ticari bir alan olmuştur. Televizyon karşısında güçlü bir şekilde hipnoza maruz kalınmaktadır. Çünkü ekran karşısında beynimiz gizli bir şekilde değişen görüntüler eşliğinde renkler, sesler, görüntüler ve müzikleriyle ilgilenirken hipnoza sonuna kadar açık bir kapı bırakmaktadır. Eğer bu farkına varılırsa yaşam içindeki tepkiler yönetilebilir hale gelir. Eğer farkına varılmazsa Yaşam içinde verilen tepkilerin birçoğunun farkında olmadan yüklenen bilgiler dahilinde gerçekleştiğini bilmeliyiz. İnsanları bekleyen tuzaklardan bir diğeri ise kişisel gelişim adı altındaki kurulan geniş para tuzağı yelpazesidir. Tuzaklar sonucu bozulan zihin gene başka çeşit tuzaklar ile düzenlenmeye devam edilmeye çalışılmaktadır. Çağımızda çeşitli metot ve telkinler geliştirilerek zihnimiz, zihinlerimiz farklı bir düzene sokulmak istenmektedir. Sanal ortamda, kitaplarda ve daha birçok yerde gördüğümüz, duyduğumuz çeşit çeşit metotların aslında kimin işine yaradığı bir soru işaretidir. Zihni yönetmek için çeşitli adlarla piyasaya çıkan telkin çeşitlerinin isimleri de hayli ilginç olup içerisinde tuzaklara aldananların egolarına ve kibirlerine hitap eden bir sürü başlıklar bulunmaktadır. Bunlara birkaç örnek vermek gerekirse, gizli süper gücünüz, her şeyi eline al. Bunu yaptıktan sonra göreceksiniz ki bir daha asla bu tekniği kullandığınızda artık kimse size karşı koyamayacak. Mükemmel bir zihin için günde en az şu kadar şunu yapın. Mükemmel bir zihin için günde en az şu kadar şunu söyleyin. Yani mantralar demek istiyorlar. Başarılı olmak istiyorsan bunu yap, şunu yap. Nice fantastik güçlere ve düşüncelere sahip olabileceğini zanneden zihin, her güç öneren teknik ve telkinlerin peşinden koşmaya devam ederek hata yapmaktadır. Unutmamamız gereken bir şey var. Aklımızdan çıkarmayalım. Akıllı olunduğu kadar da tam tersi olunabilecek bir durumun içerisine doğru sürüklenmek öyle bir şey olsa gerek. İnsanların bir kısmı zihnen öyle bir sıkıntıya düşmüştür ki artık kafalarında bir yerlerde bir düğmenin olmasını hayal eder olmuş. Gerekli olan telkin ile o düğmeye basıldıktan sonra düzelmeyi arzu eder hale gelmiştir. Bu da artık kişinin bütün enerjisinin nasıl da sömürüldüğü anlamına gelmektedir. Kişi artık önüne çıkan her umuda sarılma gereksinimi duyarak bir tuzaktan bir diğerine doğru arayışlarını sürdürmeye devam etmektedir. İnsan organizması adı üstünde organik olarak tasarlanmış, hatta organik kodlama ile eşsiz bir yazılımcı tarafından programlanmıştır. Beyin faaliyetleri hem insan müdahalesi hem doğanın değişen dengesiyle müdahalelere açık hale gelmektedir. Bu konuda etkili olanlardan birkaç tane sayalım. Psikotropik maddelerin beynin kimyasını değiştirmesi gibi. Bunlara örnek olarak sentetik aromalar, aspartam, titanyum dioksit gibi katkı maddeleri, alkol, esrar, bonsai gibi uyuşturucu maddeleri, hormon, vitamin ve antidepresan gibi ilaç, antidepresan gibi <laughs> Hormon, vitamin ve antidepresan gibi ilaç ve gıda takviyeleri, yani içinde kimyasal madde olan her şey diyebiliriz. Harici gelen elektromanyetik dalgaların beyindeki frekansları etkilemesi, buna örnek olarak gelgit olayları, dünyaya yakın bir kuyruklu yıldızın geçmesi gibi hem maddesel hem de doğa döngüsü içerisinde etkilenebileceğimiz etkenler mevcuttur. Ses kaynağından, mesela müzik çalar gibi gelen ses frekansları ile beynin ürettiği elektromanyetik dalgaların rezonans etkileşimi. Evrenin sırlarını bulmak isterseniz enerji, frekans ve titreşim açısından düşünün demiş Nikola Tesla. Beyinde beş farklı frekans algılama modeli vardır. Bu, bu frekanslar beta, alfa, theta, delta ve gamma olmak üzere beş farklı frekans aralığıdır ve her birinin frekans değerleri birbirinden farklıdır. Her birinin maruz kaldığı frekanslar faydalı olabilir, tam tersi zararlı da olabilirler. Frekans aralıklarına burada değinmeyeceğim çünkü bu biraz daha farklı bir konu. Gerçek şu ki hiçbir beyin dalgası türü diğerinden daha iyi veya daha fazla özel değildir. Hepsi önemlidir çünkü bunlar nöronlarımızın ve zihinsel durumlarımızın elektriksel aktivitesinin sonucudur. Bilimsel açıdan da düşünüldüğünde insan zihninin en önemli özelliği kendinin farkında olabilmesidir. Özellikle insan zihniyle diğer canlıların zihni arasında bir ayrım yapmak lazım. Bu ayrım bilimsel olarak beyinden yola çıkarak koyabileceğimiz bir yargı değil ama dışarıdan baktığımızda insanlarla diğer canlılar arasında bir seviye ve kalite farkı olarak söyleyebiliriz bunu. Çünkü insan zihninin en önemli özelliği kendinin farkında olabilmesi ve bir insanın zihninin nasıl çalıştığına dair bir fikre sahip olmasıdır. Materyalist bir bakış açısından baktığımızda ise madde dışında başka bir açıklama orada kabul görmez. Ruh, bilinç, anılar vesaire dediğimiz her şeyin beyindeki bu bağlantılardan ortaya çıktığını bir varsayım olarak kabul ederler. Ama bu bir varsayımdır ve bunu doğrulaya, doğrulayabilecek bir bilimsel delil şu anda yoktur. Bunu net olarak bütün materyalist bilim adamları da söyler zaten. Ama hala açıklayamadıkları çok ciddi şeyler var. Yani insanda bu bilinç neden var ve nerede? Beynin insan ruhu denen daha yüksek madde ötesi bir şeye aracılık ettiğini lütfen unutmayalım. Belki bugünkü teknoloji bunu varsayarak bazı çalışmalar yürütüp ona yönelik olarak bir şeyler elde edebilirler. Ama işin özü zihin dediğimiz şeyin ne olduğunu bilimsel olarak daha tam bilinmediğidir. Ruhun mahiyetini soruşturmayın derler. Çünkü maddi dünya ile çalışmaya alışmışız. Gayrimaddi bir şeyin nasıl olabileceğine dair ancak afaki tefekkür yapabiliriz ya da sorular sorabiliriz. Afaki tefekkürde ise bedenimizi kuşatan hava tabakasından yıldızlara ve ötelerine kadar bütün kainatın düşünülmesi, tefekkür edilmesi söz konusudur.
Tek başımıza derinleşebileceğimiz bir şey değil, dolayısıyla bazı konularda çok dikkatli olunmalıdır. Herkesin kendisine ait bir frekans kimliği vardır. Peki frekans kimliğimiz nedir? Elektromanyetik titreşimler yayan bedensel, zihinsel, duygusal ve ruhsal bedenlerimizin toplamı frekans kimliğimizdir. Bunun ismini farklı da yorumlayanlar var. Aura olarak da anlandırabileceğimiz bir enerji boyutu olarak da bunu anlatanlar var. Bu konu derinlemesine düşünebileceğimiz bir konudur. Fakat sanal ortamda alınacak bir bilgi değildir. Çünkü sanal ortam çok kirlenmiştir. Bizler e, gerçek olanın peşinde git, gitmeliyiz. Çünkü kainatın en karışık yapılanmasıyla uğraşıyoruz. Ve onu çözmek için de çok açık bir zihnimiz olması gerekiyor. Bizim beynimizin başka bir özelliği daha var. İçinde herhangi bir veri geçerken, bir şey üzerinde çalışırken onu ona anlam vermeye çalışıyor. Çünkü beyni bir makine olarak düşünürseniz onun esas işi şu dünyaya anlam vermeye çalışmak. Bildiğimiz gibi dokunma, koklama, tatma gibi bütün duyulara biz bir anlam verip onu kişisel bir tecrübeye dönüştürüyoruz. Daha sonra içinde bulunduğumuz geleneklere, kültüre veya inançlara göre bu güzel, bu çirkin, bu iyi, bu kötü diyoruz. Zihin tekrarlamaları bir rutine döndürdüğünde donuklaşır, mekanikleşir. Belki de çoğumuzun ömründe mutlaka bir kere söylemiş olduğu bir cümle vardır. Kafa kalmadı ki. İşte o kafanın nerede kaldığını, neyle meşgul, meşgul olduğunu hiç düşündünüz mü? Zihni bedenden ayıramayız. Çünkü beden zihinden ayrı bir davranış sergilemiyor. Akıl yürütmek harika bir şeydir. Mantıklı, sağduyulu, sağlıklı ve nesnel akıl yürütme yetisi vazgeçilmezdir. Duyulara kapılmadan zeka yetisini berrak kullanmak, fakat zeka insanın bütünü değil, yalnızca bir parçasıdır. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Zeka kendisinin sadece bir parçadan ibaret olduğunu ve bütün sorunlarımızı çözemeyeceğini idrak etmesi gerekiyor. Zekamız her şeyimiz dediğimiz anda zekamızın oyununa gelmişiz demektir. Düzeni olmayan bir zihin, yani bir şey yapıp başka bir şey söyleyen, başka türlü düşünen, başka yönde hareket eden zihinler ne olduğunu anlayıp kavrayamazlar. Peki bizler zihnimizin, beynimizin düzeni nasıl sağlayabileceğiz? Düzen nedir? Düzen bir erdemdir demiştik. Düzen yaşayan bir şeydir ve onun taslağı yoktur. Şayet bir taslağa göre yaşarsanız o zaman mevcut halinizle olması gereken haliniz arasında bir uyumsuzluk oluşur. Bu uyumsuzluk çelişkiler, dolayısıyla çatışmalar yaratabilir. Çatışma düzensizliğe işaret eder. O halde düzeni düzensizliğin ne olduğunu anlayabildiğimizde kavrayabiliriz. Zihin çatışmalar ile dolu olduğunda çelişkili, düzensiz bir hayatın devamlılığına doğru karar veremez. Şayet düzeni olan bir zihne, bilince sahip olsaydık, her birimiz farklı bir toplum yapısını kuran özgür harika insanlar olurduk.
Araştırmak ve öğrenmek zihnin işlevidir. Öğrenmek hafızanın geliştirilmesi veya bilgi birikimi değil. Bunun için inançlardan ve ideallerden değil, olgulardan, gerçeklerden, hakikatin kendisini görebileceğimiz her yerden öğrenmek. Öğrenmek için anlamayı, sevmek ve seçmek gerekiyor. Bir şeyi sırf o şey hatırına yapma hevesi duymak zihnimizin işlevini bozabilir. İnsanın bütün varlığıyla gelişmesiyle ilgilenmesi gerekmektedir. Zihinsel akıl yürütmeden çok daha güçlü olan duyusal, yani duygusal isteklerimizi de anlamalıyız ve duygusal kapasitemizi bastırmadan gelişmemize yardım etmeliyiz. Gerek duygusal gerekse zihinsel meseleleri anlayıp onlarla başa çıkma yetisine kavuştuğumuzda artık söz konusu meselelerle yüzleşmekten korkmayız. Doğru düşünmek ancak zihnin gelenek ve hafızanın buyruğu altında girmediği durumda ortaya çıkabilir. Zihni sessizliğe kavuşturan dikkattir ve sessizlik yaratıcılığa açılan kapıdır. İşte bu nedenle dikkat çok büyük bir öneme sahiptir. Deneyim genelde sandığımız gibi zihni özgür kılmaz veya zenginleştirmez. Deneyim, deneyimleyen kişiyi güçlendirdiği sürece çatışma olur. Şartlanmış zihin, deneyim sahibi olarak sadece şartlanmasını pekiştirir ve böylece çelişkiyi ve sefaleti de sürdürür. Ancak kendini bütünüyle anlayabilen bir zihnin deneyimi özgürleştirici bir etken olarak görülebilir. Sevgi ve muhabbetle kalın. Teşekkür ederim.